Hocam, Gölcük Stadyumunda son röportajı sizle yapalım. Önemli bir galibiyet, erken gelen bir gol. Neler söylemek istersiniz?
Çok değerli bir galibiyet öncelikle her şeyden önemlisi. Hafta hafta gidiyoruz. Bunu sürekli söylüyoruz. Hocamız da söylüyor. Bütün ekip olarak da. Hafta hafta gidiyoruz. Üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Bugün de çok anlamlı bir galibiyet oldu. Zor bir galibiyet oldu. Golün erken gelmesi biraz bizim oyun planımızı da değiştirdi ama e, anlamlı bir galibiyet oldu. Güzel oldu. İnşallah e, hafta hafta devam edip amacımıza ulaşacağız. İsteğimiz, arzumuz bu. Çünkü çok ciddi bir kitle var arkamızda. Destek var, bir arzu var. E, İnşallah e, hak ettikleri üçüncülük e, Doğu Camiası yaşar ve yaşatırız bunları.
Peki camiaya son olarak neler söylemek istersiniz?
E, camiamız zaten e, kenetlenmiş bir vaziyette ama bunun e, bal ligi olmasından dolayı e, gerçekten zor bir lig. E, güçlerini her gün artırarak bize destek olsunlar. Özellikle içeride oynadığımız maçlarda. E, maddi manevi zaten ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Yapmayanlar da varsa yönetimimize yardımcı olsunlar. Zor bir ligdeyiz. E, devam etmek istiyoruz. Onlarla beraber daha işimiz kolay olacak. E, işimiz gerçekten kolaylaşacak. Onlara yardımlarını bekliyoruz ve esirgemesinler bizden.
Teşekkür ederiz. Röportajlarımız burada son buluyor. Gölcük deplasmanından bir sıfırla çok önemli bir üç puanla ayrıldı Bursa temsilcisi İnegöl Doğu Gücü. Bakalım bundan sonraki haftalar neler doğuracak? Yolun sonu üçüncü lig diyoruz.
İnşallah. İnşallah.
İyi akşamlar.
Size teşekkür ederiz.
Sağ olun.